Başkanım.
Evet, e, bugün burada Yalova'dayız. E, Zafer Kadınları'nın Kocaeli ve e, Yalova'nın hazırlamış olduğu bir dostluk maçı var. Aslında burada hedeflediğimiz şey Türk kadınının, kadınların her alanda, her yerde, her sektörde, her alanda olduklarını göstermek. Biliyorsunuz son dönemlerde ülkemizde yaşanan milli duygu ve şuurlarımıza çok büyük saldırı var. Biz kadınlar olarak aynı geçmişte atalarımız gibi, Tomris Hatunlar gibi, Kara Fatmalar gibi bütün alanlarda zafer kadınları coşarak, büyüyerek her yerde kendimizi göstereceğiz. Biz aslında Zafer Partisi'nde zafer kadınları olarak bu ülkenin üzerindeki bütün karanlıkları kaldıracağız. Buradaki yaptığımız futbol maçı da bizim e, şu andaki arkadaşlarımın, cesur kadınlarının, çünkü Zafer Partili olmak ve zafer kadını olmak çok büyük bir ayrıcalıktır. Ne kadar güçlü olduklarını ve her alanda, gerekirse cephede de her yerde başarılı olacaklarını göstermek için bugün buradayız. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Buradaki arkadaşlarıma, il başkanıma, kadın kolları başkanlarıma hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Biz genel merkez olarak bütün kadınlarımızın arkasında ve hepsinin yanındayız. Ve şunu söylemek istiyorum, Zafer Partisi'nde kadınlar her geçen gün çok kuvvetli bir şekilde Türk, Türk kadınları bir araya toplanmaktayız. Çünkü kadın annedir, kadın yeri geldiğinde bir işçidir, kadın yeri geldiğinde her şeyi toparlayandır. Biz de Zafer Partisi'nde, yani Türklerin son kalesinde, Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında, laik üniter yapıda tüm kadınlar hep birlikte birleşip ülkemiz için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben son söz olarak sizlere çok teşekkür ediyorum ve ne mutlu Türk kadınıyım diyene, ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım, ünvanınızı tam alabilir miyiz?
Ee, Kadın, Aile ve Çocuktan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Suzan Küçüksaraç.
Şimdi Genel Başkan Yardımcısı olarak siz hangi taraftan olacaksınız? Şu an İz, İzmit tar- tarafında e, oynuyorsunuz.
Ben tabii ki ortadayım.
Demek ki o tarafı tutuyorsunuz, o tarafı.
Yok, hayır, ben bir taraf tutmuyorum. Ortadayım. Her iki tarafı çok güzel destekliyorum. Ee, yenilenin de yanındayım, kazananın da yanındayım. Çünkü ben onların tam ortasındayım.
Ortasında ama onların giysisiyle onların yanında olduğunuzu ispat ediyorsunuz ya, o yüzden.
Yok, bu yok, hayır.
Yani bu yalı ya.
Kesinlikle ortadayım. <laughs> Hem Yalova'yı destekliyorum.
Hemen Yalova hemen bir saniye o zaman.
Hemen Yalova tişörtü de getir. Kazanan ya da kaybeden olmayacak. Burada kadınlar kazanacak.
Evet. Onu da tutarsanız başkanım. Evet.
Evet. Yani ben bunu da öbür tarafa şöyle bir koluma da bunu giyeceğim.
O maçın yarısına kadar bunu giymeniz lazım.
Tabii, öyle.
Yarısından sonra.
İkinci yarıda da bunu giyeceğim.
Şimdi ilk İzmit'in gömleğini giydiğinize göre taraf tutmayacaksınız değil mi?
Hayır, tutmayacağım.
Tam Yalovalıyım, ona göre başkanım.
Söz mü? <laughs>
Söz mü? Başkanım. Evet.
Birkaç dakika sonra e, maç başlayacak. Maçla ilgili ne demek istersiniz? Öncelikle e, gelen misafirlerin fikirlerini alalım.
Ben Bursa İl Başkan Yardımcısı ve Kadın Politikaları Başkanı Nazan Yılmaz. Öncelikle her iki takıma başarılar diliyorum. Biz burada kadınları temsilen buradayız. Ne kadar güçlü olduğumuzu herkese sergileyeceğiz burada. Herkese başarılar diliyorum.
Ben İzmir İl Kadın Politikalarından Sorumlu Başkan Yardımcısıyım. Çok heyecanlıyız. Güzel bir e, maç olacak. E, her iki takımı da kutluyoruz. Kazananın yanındayız. <laughs>
Kocaeli İl Kadın Kolları Başkanıyım. E, bu e, maçı Yalova İl Kadın Kollarımızla birlikte planladık. E, büyük bir dostluk örneği olacak. Kadınların her sahada, her alanda var olabildiğini göstermek için futbolda sesimizi duyurmak istedik. Ayrıca bugün Türk milli takımının da Yunanistan'da bir maçı var. Onlara da başarılar diliyoruz.
Ben zaten size sürekli konuşuyorum. <laughs> Bugün Özge Başkanım'la beraber, fikir annesi Özge Başkanım'dır bu organizasyonun. Çok güzel bir şey imza atacağız inşallah. Kadınların her alanda var olabileceğini, bundan sonra biz hep sahada olacağız.
Böyle bir mesuliyetli proje ilk defa bir parti il başkanı tarafından Yalova'da yapılıyor. Bununla ilgili ne demek istersiniz?
Evet, e, Yalova'da başlanması bu projenin e, son derece bizi mutlu etti. Tüm kadın kolları teşkilatlarına, başkanlarına teşekkür ediyorum bu arada. Bu bir dostluk maçı. Belki siyasette ilk defa e, böyle bir şey yaşanacak. E, biz her şeyi kadınlarımıza inanıyoruz, gençlerimize güveniyoruz. Bu bir başlangıç olacak. Bu Yalova'da başlaması da bizi çok onur etti, mutlu etti. İnşallah kazanan olmayacak, kazanan zafer olacak yani eninde sonunda. İnşallah dostlara bir şekilde bunu daha sonra diğer illerimize de başkanlarımla beraber inşallah yaygınlaştıracağız diye düşünüyorum ben.
Zafer kadınların olacak.
Hadi anneanne. Böyle şey gelelim.
Sesler çıksın videoda.
Öncelikle bu dostluk maçında e, Kocaeli e, bu maçı almış bulunmakta. Tabii ki bu bir dostluk maçıydı ama Türk kadınının mücadelesinde gördük. İstediler ve başardılar. İnşallah Kocaeli'de yapılacak maçımızda da Yalova'nın maçı almasını <laughs> Ben e, bu organizasyonu bu organizasyonu yapan e, Yalova Kadın Kolları Başkanımız Emel İsmet Başkanıma ve aynı zamanda bu kadar özveriyle ve bu kadar düzgün tam bir futbol havası yaşatan Özge Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu işte Türk kadınının başarısı ve Kocaeli'nin başarısıydı. Özge Başkanıma üstün başarıdan dolayı kendisine bu madalyayı takdim ediyorum.
Şimdi biz, biz bu e, organizasyonu planladığımızda o kadar çok kısa bir süre, on beş yirmi gün belki e, bir kısa bir sürede e, takımları kurduk ve gerçekten e, ciddi futbol geçmişi olmayan kadınlar olarak e, az zamanda çok büyük işler başardık. <laughs> Zafer kadınların olacak.
Yalnız sizin bir Maradona'nız var.
Bu bir dostluk maçıydı. Bu bir dostluk maçıydı.
Maradona, Maradona maşallah çok güzel oynuyor.
Maçın oyuncusu altı numara.
Evet, altı numara.
Şöyle birlikte kupayı iki, ikili tutarsanız havaya kalırsak.
Benim emeğim yok sadece. Hep beraber istemiyoruz diye Ümit Hoca ile birlikte bizim Zafer Partimizde yer aldılar ve biz sonuna kadar Kançe'de Kandıra'da çöp tesisi istemiyoruz diyerek destekledik. Maçta da gerçekten Kandıra'nın gücünü de bize ayrıca gösterdikleri için teşekkür ederiz.
Biz de konuk oyuncu olarak sizi yeni de göndermek istemedik. Kupanızı size tekrar
Evet, şimdi buraya katılan bütün kadınlarıma, bu cesareti gönderen bütün kadınlarımızın hepsine birer madalya veriyorum. Bu medeni cesareti göstererek buraya gelip hem de bir zafer kadını olarak her zaman söylüyorum, kadın varsa umut vardır. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Evet.
Alacağınızı söylüyorum. Hepinize ayrı ayrı.
Zafer'in Sultanı.
Zafer'in Sultanları, böyle bu başarıdan dolayı Özgür Başkanım, annenin Evet, e, Özveri, gençlik, Kandıra hepsi bir araya gelince çılgın bir futbol çok büyük bir yani hiç fena değil. Süper bir itiraf ettiniz, kendi sahanızda değilsiniz. Bu büyük bir başarı.
Bir dakika, ben daha o pozisyon alayım.